Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak 10 dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin'i dünden bu yana güzel bir hacim kazandı. Onunla ilgili detayları paylaşacağım. Ayrıca LUNC Coin için önemli de bir açıklamamız olacak. Bununla ilgili de haberimizi sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk olarak hacim yükseldi dedik. Hacimden başlayalım dilerseniz. %56'lık bir yükseliş olduğunu görüyoruz son 24 saatte ve 107 milyon dolar seviyesine kadar gelmiş durumda. Market cap 30-35 milyon dolar kadar artmış durumda ve 1 milyar doların üzerinde tabii ki. Fiyata baktığımız zaman da fiyatta %3.11'lik artış olduğunu görüyoruz. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine hemen hemen o seviyelerde yükselişler var. Fakat şöyle bir durum var. LUNC Coin aslında gün içerisinde çok daha üst seviyeleri gördü. Öğlen saat 1 itibariyle 1.50 itibariyle 18 seviyelerine kadar yükseldi ki bu da benim aslında hedeflerimden bir tanesiydi. Biliyorsunuz dünkü videomuzda paylaşmıştım. Tablomuzu da görüyorsunuz. Benim beklentim saatlik hareketli ortalamanın kırılmasıydı ve 18 seviyesine kadar en azından şimdilik gelebilmesi yönündeydi ki buraya ilk testimiz geldi. Şu anda bir daralan üçgen formasyonumuz mevcut. Buradan sonra ne olur diyecek olursanız da benim hedefim bunun üzerine kırıp 19 ve 21 seviyelerini sırasıyla aşması olacaktır. Tabii ki bu tamamen benim kendi beklentim arkadaşlar. Evet hani çok fazla bir yükseliş olmuyor. 17'den şu anda 17.500 seviyelerine gelmiş mesela. Çok bir yükseliş değil. Şuradan baktığımız zaman hemen bakalım. %4, %5'lik bir artış. Çok fazla bir artış olduğunu söyleyemeyiz. Fakat LUNC Coin'de bu kadar durgun bir piyasa varken hacmin en azından dünden bugüne %50 artış yaşaması, fiyatın da en azından bu seviyelere kadar yükselebilmesi, ufak tefek hareketler göstermesi bizler için değerli diye düşünüyorum. Bu yaptığı hareketler yavaş yavaş hacim kazandıracak ve ben inanıyorum ki yeniden 21, belki sonrasında 25 780, hatta 26 da diyebiliriz. Bu daralan üçgen formasyonunun tamamlanması ile birlikte o seviyeler görülebilir gibi duruyor. Oraya da eğer çıkabilirse şuradan hemen yüzdeliği de ölçelim. %45'lik hemen hemen bir artış yaşıyor ki bunu zaten LUNC Coin'de yaz aylarında sık sık görüyorduk. Bir günde bir kalkıyorduk mesela %30, %40'lık LUNC Coin'de yükselişler görüyorduk. Aynı şekilde benim beklentim devam ediyor. İlk olarak tabii bu 18 seviyesinin kırılması ile birlikte şimdi bir test geldi. Bir kere test etti bu 18 seviyesini. Sonrasında belki bu seviyelerde olabilir. Bu da hemen hemen işte yarın 6 sabah 6 civarını gösteriyor. Belki bu seviyelerde bir yeniden test gelebilir ve 18 seviyesinin üzerine kırabilir. Bu 18 direncinin kırılmasıyla birlikte de 19 ve 21 seviyeleri benim beklentim. Tabii ki kısa vade için bunları söylüyorum. Sonrasında ise sonraki hedefimiz 25.780, 26 seviyeleri, 30-26 seviyeleri diyebiliriz. Grafik aşamasında söyleyebileceklerimiz LUNC Coin için bunlar arkadaşlar. Bir de haberimiz var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bir haber değil, bir duyuru tarzında bir yorum olarak belirteyim bunu. Lunatera haber portalı bu şekilde bir post paylaşmış. Kripto paralara sadece alım satım olarak bakmayın. Coinlerinizi staking, liquid farming gibi yöntemlerle değerlendirebilirsiniz. Fotoda temsili kazançları görüyorsunuz. Bu miktarlar sizin için az olabilir fakat ancak pasif kazançlar sabretmenize fayda sağlar demiş. Burada görüyorsunuz aslında 30 günde 61 dolarlık, 62 dolarlık bir getiri sağlamış. Ne kadar miktar olduğunu görmüyoruz. Aynı şekilde günlükte 2 dolarlık bir kazanç sağlamış. Şimdi bunu neden sizlerle paylaştım? Binance'te bu tarz çok fazla işlem var. İşte coin'inizi yatırıyorsunuz. Size belli bir miktar ay sonunda getiri sağlıyor. Fakat şöyle bir şey var. LUNC Coin'de bu senelik %18 seviyesinde. Yani Binance'den çok daha üst seviyelerde sizlere LUNC getirisi sağlıyor. LUNC yükseldikçe de işte oradaki karınız da hem artmış oluyor hem de oradan daha fazla tabii ki LUNC Coin ve USDC kazanmış oluyorsunuz. Eğer hani böyle bir şey düşünüyorsanız, stake işlemi düşünüyorsanız ben Terra Station veya işte Rebel Station, bu Terra Rebels'ın çıkarttığı oralardan stake işlemleri yaparsanız ve doğrulayıcıları da güzel bir şekilde seçerseniz, hani güvenilir doğrulayıcılarla yaparsanız hem kazançlarınız artmış olur, hem LUNC Coin yükseldikçe bu kazançlarınıza kazanç da eklemiş olursunuz. Hem de bir yandan işte pasif gelir elde etmiş olursunuz arkadaşlar. LUNC Coin'den bahsettik, bir de Bitcoin'e bakalım dilerseniz. Bitcoin'deki yatay serüven yeniden başlamış durumda diyebiliriz. Şu anki seviyede de 22.000 dolar seviyelerinde, 21.000, 27.000, 22.000 çok pardon seviyelerinde kalmış durumda. Biraz daha bu şekilde yataya devam ederse altlar en azından bu sayede patlamaya devam ediyor. Hani alt her gün farklı bir coin'de yükseliş görüyoruz biliyorsunuz. İşte dün videoda paylaşmıştık.
Bugün AVAX ve Gala'da yine farklı bir yükseliş gördük. Daha öncesinde Solana'da gördük. Bu tarz çok fazla, çok fazla farklı altcoin'lerin teker teker patlayacağını düşünüyorum. Eğer Bitcoin bu şekilde yataya devam ederse tabii yükselmesi bizler için çok daha güzel olur. Neden diyecek olursanız Bitcoin'in yükselmesi demek çok daha fazla paranın kriptoya girmesi demek. Bu farklı paralarda tabii ki yine farklı coin'lere tekrar tekrar kullanıma giriyor. Hacmine bakıyoruz. Bitcoin'in 21 milyar dolar seviyesine kadar çekilmiş durumda. %11'lik bir düşüş var. Market cap'te de fiyatla orantılı olarak çok fazla bir değişiklik olmadığını görüyoruz. LUNC yine piyasanın aksine ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin stabile bağlamışken anlık olarak yükselişler düşüşlere başlamış durumda. Umarım bu hareketlenmeler önümüzdeki günlerde de devam eder. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.